Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery X oynuyoruz. Yani Murder Mystery normal değil, X. Yani gelişmiş hali. Ne diyeceğim onu unuttum. Başladık zaten. Başlayalım demeye gerek yok. Şimdi petimi görüyorsunuz zaten. Neydi bunun adı? Pet ha, Ghost Knight. Dark Knight yapalım buna. Lan yapamadım. Tamam, boş verin. Revolvers'tan bunlar var. Knives bunlar var. Radyolardan bir tane var. Bir tane takıyorum ben. Çok da gereksiz zaten yani. Takmaya da gerek yok ama Rainbow set olsun, olsun diye her şeye takıyorum. Evet. Loading map diyor. Olacağım mı artık? Hadi. O yüklene kadar ben şu parkuru yapayım da. Boş boş durmayalım. La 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 la. Ölüyorum. Öleceksin mi? Çıktım. Başka server'a gireceğim. Ve giriyorum, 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 giriyorum. Girdim. Evet. Okey. Aa, Dark bir şey olmuş. Bir dakika. Şunun ismini değiştirelim. Dark Knight. Ve oldu. Aa, bonus round diyor, başladı. Evet, loading map. Öleceğim mi artık? Ne yapıyorsun lan? Mal. Aha, oldu. Evet. Aa, şerif oldum lan. Nan Madness. O ne lan? He. Petmiş, <laughs> ben de diyorum ne? Time nerede ben?
Ne? Nasıl öldüm lan ben? Şaşırdım. Acaba nasıl öldüm gerçekten? Merak ettim. Radyo aldım bir tane. Sonsuzluk radyo mu? Yani ha evet, görünmez radyo. Tamam. Ben bunu boşu boşuna aldım o zaman. Görünmüyorsa ne işe yarıyor? Bakalım adamlarda var mı? Bak bunda var. Bunda var. Bunda yok. Bunda da yok. Ne yapayım? Biz buna tekrar karşılaştık lan. Ben videodan önce girmiştim de bir kere. Tekrar karşılaştık bu adamla. Belki de gülücük atıyor. Gülücük. Ben proyum yazmış. Ne yapayım? Umurumda değil. Umurumda değil. Ya reset at, senin ölmeni mi bekleyeceğim ya? La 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 la. Lip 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 la. Nereden çıktın lan Dark Knight? Bu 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 bu. Bu bak yer değiştirme. Çıkma lan kafama. Beyinsiz. Kafası olmadığı için benim kafama çıkıyor. Merhaba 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 ve bir murderer yok mu? Kardeş bıçağını verebilir misin? <laughs> Acaba kim murder? Beni bıçaklayacak mı? Yoksa bıçaklayamayacak mı? Ya şuraya zıplamaya çalışıyorum, zıplayamıyorum da. Sinirim.
Burada söyleyemedim. Bir şey diyecektim de. Uzattığım için ne diyeceğimi unuttum. Ne oluyor lan? Bak. Uzatmayın. Öldürmeyin. Tamam mı? Uzatacaksın. Deli etme beni. O şapkanı alır. Sana demeyeceğim. Ne yapıyorsun? Golları çıkmış adam. Noob. Bir murder, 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 murder. Murderer. Of. Bir dakika. Roblox yani 72'ye 1v1 atalım mı dedim. Bakalım ne diyecek. Cevap vermedi şu an ama çıkmış da olabilir. Çıkmış. Tamam boş ver o zaman. Kılıcı çıkardı. Oğlum niye ölmedim lan? Vallahi ölmedim. Bak yürü git. Senin Robux'umla tokatlarım. Robux'um yok ama. Sıkıntı değil yani. Yakın zamanda Robux alacağım. Anne burada. Konuşmayı kesiyorum artık bu beni öldürene kadar. Ben bazen çıldırıyorum. Sorry. Arkanı dönme lan. Bak bana arkanı dön. Bana arkanı dönme. Adam ol. Dur lan, kamera dönmüyor. Nerede lan bu? Oğlum bak bana arkanı dönme. Bana arkanı dönme. Senin o yüzüne bakacağım. Ne yapıyorsun? <sighs> Boş ver.
Sana giriyorum şu an, haberin yok ama. Ne yapıyorsun Jüpiter abi? Versene bir tane ay. Yiyeceğim. Canım çıktı. Aa bak sana kanka buldum ha, konuş. Aa bunun yüzüne bakıyorsun ama namussuz. <laughs> Bakma lan. Tamam bak şaka yaptım. Bir dakika, bir tane görüntü oluşturmaya çalışıyorum. Oldu. Hop bile, hop bile, hop bile, hobilik, hobilik. Ha başlıyor ya. Acaba ben ne diyorum? Aşağı düşüyorum. Evet. Bir dakika. Aa, 10 dakika olmuş lan video, ne ara? Aşağı düştüm. Give me Robux please yazdım. Bu ne lan? <gasps> Katil olmuşum. Hadi bakayım. Ölmüyor lan. Abi oyun dondu ya. Arkadaşlar bir kere murderer oldum. Bence bu kadar yeter. Bir dakika, gözüme bakmaya çalışıyorum. Of çok cool'um. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika, yanlış oldu. Lo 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 lo.